Kıymetli Bandırmalılar, Bandırma'nın gözbebeği olan Askeri Çamlık Park alanındayız. Burası daha önce Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz ve o dönemin belediye başkanı Sayın Tolga Tosun'la birlikte Bandırma için çok güzel projeler hazırlamışlardı. O dönemin çevre STK'ları ve şu anki belediye başkanımız olan Dursun Mirza STK'larla beraber burada bir eylem yaptılar. O eylemde biz bu çamlık alanı yaptırmayız, mahkemeye vereceğiz dediler. Ve hukuk onları haklı buldu. Yücel Yılmaz Başkanımız Bandırma halkının buna itirazını gördü ve projeden çekildi. Şimdi görüyoruz ki Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Akın ve Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza ile beraber gece yarısı operasyonuyla kapalı kapılar ardında 18'leri uygulayıp parsel parsel burayı satmak istiyorlar. Biz de bunları görüp Ankara'da temaslara başladık. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a durumu ilettik. Ve bu durumu gören Çevre Şehircilik Bakanlığı buradan tekrar inceleme istedi. Biz şunu söylemek istiyoruz. Bize rağmen Bandırma'da bir şey olmaz. Bandırma halkı sahipsiz değil, Bandırma halkının malı sahipsiz değildir ve bu konunun takipçisi olacağız. Bu çamlık alanı Bandırma halkının hizmetine sunmak için sonuna kadar mücadele edeceğiz.